Of, şöyle bir Peugeot'umuz var. Bu arada GTI'miş bu. Gerçek GTI. Aa, ilk defa kullanacağım bunu. 308. Yine aracı da şöyle gösterelim dostlar. Zaten Peugeot'a tanıdıksınızdır. Bir önceki bölümleri izlediyseniz. Oğlum bu ses ne? Oo, bu normal bir Peugeot değil. Abo. Arkadaşlar direksiyonu fena titretiyor. Eğleneceğiz bunda. Eğleneceğiz. Bir de manuel. 3, 2, 1. Oo oğlum. Lan lan motor kıracak ha. Şş, kesici mesici yapıyor. Dostlar bu araba eğlenceliymiş. Bu araba eğlenceliymiş. Neyse şimdi motora zarar verdik. Sol taraftan görüyorsunuzdur. Motor problemli. Şöyle aşağıdan görüyorsunuz arkadaşlar. Burada artık aşağı alıyor. Şimdi şöyle bir dörde çekeyim ben. Yavaştan hazırlayayım. Çok da kesici yapmayayım da arkadaşlar. Motoru yemeyelim. O da sıkıntı. Lan oğlum. Allah canını almasın ya. Arkadaşlar daha 2 <laughs> dakika önce dedim ki motoru yemeyelim, sıkıntı olmasın. Oo Allah Allah. Abo. Lan lan araba gidiyor, dur dur. Dur araba gidiyor. Aman ah. Oo çok kötü oldu ya bu olay.